iki bin yirmi iki tayfa, ben Hilmi Hocanız. Matematik korkulu rüya olmaktan çıkacak. Y K S matematiğiniz emin ellerde. Beraber bu işi halledeceğiz. Hilmi Hoca'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size örüntülü sayı gruplarından yani ardışık sayılardan inceler anlatacağız. Çok önemli bir video. Çünkü arkadaşlar bugün anlatacağımız inceler matematiğin diğer konularında da sürekli karşımıza çıkan kısım olmuş oluyor. Burada bazı formüller vereceğim size. Bu formüller sizin arkadaşlar masa başı formülleriniz olması gerekiyor. Yani bunları yazıp duvarınıza mutlaka asmanız gerekiyor. Çünkü sürekli karşınıza çıkacak. O neydi bu neydi aramamanız gerektiği için böyle görebileceğiniz bir yerde olsa çok iyi olur ya da öğrenin, ezberleyin arkadaşlar. Bir de tabi burada ince çözümler var. Onları da kaçırmayın. Şimdi örüntülü sayı gruplarından inceler başlıyor. Arkadaşlar birinci formülümüz bakınız birden n'e kadar doğal sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki. Birinci formülümüz bu. Bunu mutlaka bilmemiz gerekiyor. İkincisi ne? Çift doğal sayıların toplam formülü. Çift doğal sayılar arkadaşlar gördüğünüz gibi genel kalıbı iki n'dir. Dolayısıyla yani çift sayılar iki n kalıbından çıkar. N'e sıfır verirsin iki, bir verirsin, sıfır verirsin sıfır, bir verirsin iki, eksi bir verirsin eksi iki gibi kalıbımız bu. Peki formülümüz ne? N çarpı n artı bir. Yani şuradaki sayı iki n'e eşitliyoruz. N'i bulup bir fazlasıyla çarpıyoruz. Bu da çift doğal sayılarımızın formülü olmuş oluyor. Üçüncüsüne gelelim. Bakınız bu da tek sayılarımızın formülü. Tek sayılarımızın genel kalıbı da iki n eksi bir. Hocam iki n artı bir değil miydi? Arkadaşlar iki n artı birden de çıkar, iki n artı üçten de çıkar. Ama bizim formülde kullandığımız genel kalıbımız iki n eksi bir kalıbıdır. Buradaki sayı iki n eksi bir eşitleyerek n kare yaptığımız zaman da tek sayılarımızın toplam formülü bulmuş oluyoruz. Tabi burada farkındaysanız sayılarımız nereden başlaması gerekiyor? Baştan başlaması gerekiyor bu formülleri kullanmamız için. Baştan başlamasa ne yaparsınız? Baştan başlıyormuş gibi çözüp aradaki ilk kısmı da çıkartmış olursunuz. Hemen bunların örneklerini yapalım arkadaşlar. Bakınız birinci örneğimiz şu. birden yirmi ikiye kadar sayıların toplamı. Nedir arkadaşlar formülümüz? Bu n olmuş oluyor. N çarpı n artı bir bölü iki olduğu için yirmi iki çarpı yirmi üç bölü ikidir. iki ile yirmi ikiyi sadeleştirdik. on bir. on bir çarpı yirmi üç nedir? iki yüz elli üç. Yeri gelmişken size iki basamak sayıların on bir ile kısa yoldan çarpımını anlatayım arkadaşlar. Zaman kazandırıcı çarpımını anlatayım. İki basamaklı sayılar on bir ile çarpılırken yirmi üç on bir ile çarparken iki ile üçü toplayıp ortaya yazıyorsunuz. Yani iki üç daha beş ne oluyor sayı iki yüz elli üç. Mesela kırk üç. kırk üç on bir ile çarparken ne oluyor arkadaşlar? dört ile üçü topla yedi. O zaman kırk üç çarpı on bir dört yüz yetmiş üç olmuş oluyor. Peki eldeli olursa ne olacak hocam? Yani mesela yetmiş beşi on bir ile çarparken çarparsak nasıl yapacağız hocam diye soracak olursanız yedi beş daha on iki. on ikinin ikisini ortaya yazıyorsunuz. Elde var bir de yediye veriyorsunuz. Yani yetmiş beş çarpı özür dilerim. Evet, yetmiş beş çarpı on birde sekiz yüz yirmi beş olmuş oluyor. İki basamaklı sayıların on bir ile kısa yoldan çarpımını da karambolden size göstermiş olduk değerli arkadaşlar. Formülümüzü tekrar edelim. birden n'e kadar sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü ikidir. Çift sayılar örneğimizi verelim.
iki, dört, altı, kırka kadar olan çift doğal sayının toplamını nasıl buluyorduk? Formülümüz neydi? N çarpı n artı bir. Peki n neydi? Bu en sondaki sayı iki n'e eşitliyoruz demiştim arkadaşlar. N buradan yirmi çıkıyor. Dolayısıyla formülümüz n çarpı n artı bir'di. Yani yirmi çarpı yirmi bir'den dört yüz yirmi olmuş oluyor. Üçüncü örneğimize gelelim. Bakın burada tek sayıların sorusu var. Tek sayıların formülü neydi? N kareydi arkadaşlar. N kare derken altmış dokuzun karesi mi? Hayır. Nedir peki? Ne yapacağız bu altmış dokuzu? iki n eksi bire eşitleyeceğiz. N'i buradan otuz beş bulacağız. Formülümüz otuz beşin karesi olacak. otuz beşin karesi de bin iki yüz yirmi beş olmuş oldu. E hocam nasıl çarptınız öyle direkt? Hocam nasıl oldu öyle? Arkadaşlar bunu da pratiğini anlatacağım size. İki basamaklı sayılarda birler basamağı beş olan sayıların karesinin pratik yolu var. Bu tabii karşınıza on bir kadar çok çıkmaz. on bir çok fazla çıkar, kullanırsınız. Bunu da ne anlamda kullanırsınız arkadaşlar? Okulda arkadaşlarınıza hava atmak için kullanırsınız. Bunun karesini hızlı yoldan alma şeklinde. Nedir pratik yolumuz? Pratik yolumuz şu arkadaşlar. İki basamak sayıların birler basamağı beş olanlarının karesini alırken taktiğimiz şu. Sağ tarafa yirmi beşi yazıyoruz. Ondan sonra onlar basamağındaki sayıyı bir fazlasıyla çarpıyoruz. Yani dört ile üç kere dört on ikiyi yazıyoruz. Mesela kırk beşin karesini alalım. yirmi beşi yazıyoruz. Her zaman yirmi beş yazılıyor ya. dördü de bir fazlası olan beş ile çarpıyoruz. iki bin yirmi beş diyoruz. Bakınız bildiğiniz bir kare yapalım. yirmi beşin karesine bakalım. Sağ tarafa yirmi beşi yazıyoruz. ikiyi de bir fazlası olan üç ile çarpıyorum. iki kere üçten altı. altı yüz yirmi beş oluyor. O zaman burada size biz neler anlatmış olduk? Hem birden n'e kadar olan sayıların toplamının örneğini vermiş olduk. ikiden ikiye n'e kadar olan çift doğal sayıların formülünü kullanmış olduk. birden ikiye n eksi bire kadar olan tek sayıların formülünü de kullanmış olduk. İki tane de bonus yapmış olduk arkadaşlar. Pratik yöntem anlatmış olduk. Şimdi size burada genel formül vereceğim. Genel formül ardışık sayıların genel formülü. Kaçtan başlarsa başlasın, kaça kadar giderse gitsin, kaçar kaçar giderse gitsin. Hepsinde kullanacağımız formül. E hocam o zaman biz bu formülü kullanacaksak diğerlerini niye verdiniz? Sebep şu arkadaşlar. Bu formül tamam genel ama öyle sorularla karşılaşacaksınız ki biraz önce anlattığım formülleri kullandığınızda daha pratik çözeceksiniz. Dolayısıyla hepsini bilmeniz gerekiyor. Yani ilk anlattığım üç formülü de bilmeniz gerekiyor. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Bu formül ne arkadaşlar? Terimlerin toplamı nasıl bulunuyormuş? Kaçtan başlarsa başlasın falan demiştik biraz önce. Ortanca terimi buluyoruz. Yani ilk terim artı son terim bölü iki. Ortanca terimi terim sayısıyla çarpıyoruz. Ortanca terimi terim sayısıyla çarptığımızda sayıların toplamını buluyoruz. Ardışık sayıların. Peki ortanca terim söyledik. İlk terim artı son terim bölü iki. Terim sayısını nasıl buluyoruz? Bunun ayrı formülü var arkadaşlar. Bu da çok çıkar karşımıza. Enteresan konuların enteresan kısımlarının karşısına çıkacak T Y T A Y T'nin sonuna kadar. Nedir terim sayısı? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Şimdi bu formüllerimizde hemen kullanalım değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu formülümüzü kullanacağımız örneğimize geldik. dört ile bölünün üç kalını ve iki basamaklı kaç doğal sayı vardır diyor. Bu iki basamaklı doğal sayının toplamı kaçtır diyor. Kaç doğal sayı vardır derken sadece terim sayısını soruyor bize. Toplamını sorduğu zaman da o geniş formülü, yani ortanca terim çarpı terim sayısını sormuş oluyor. Önce sayılarımızı bir görelim.
dört ile bölündüğünde üç kalanı veren iki basamak sayıları yazalım. Neler var arkadaşlar? İlk sayımız dört ile bölündüğünde üç kalanını veren iki basamaklı sayımız nedir? on bir. Kalemi seçmedik. on bir. Daha sonra dörder dörder ilerliyorum. on beş. Bakın dört ile bölündüğünde üç kalanı veriyor dediği için dörder dörder giderek yazabilirsiniz. on dokuz. Peki kaça kadar gideceğiz? iki basamaklı en büyük dört ile bölündüğünde üç kalanı veren sayımız nedir? doksan dokuz. A şıkkında diyor ki kaç tane sayı vardır diyor. Terim sayısını soruyor. Yazalım formülümüzü. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı dörder dörder gidiyor artı bir. Yani seksen sekiz bölü dört yirmi iki. Bir daha yirmi üç. Terim sayısı yirmi üç. Peki bu doğal sayının toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. O zaman bu sayının toplamı bulmak için de formülümüz neydi? Ortanca terim çarpı terim sayısı. Ortanca terim ne? İlk terim artı son terim bölü iki ortanca terim veriyor. Çarpı terim sayısı. Normalde bunu bulmamış olsaydık bunu buraya yazacaktık. Yani son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir yazacaktık. Fakat biz bunu burada bulduk zaten. Dolayısıyla buraya direkt yirmi üç yazabiliriz. on bir doksan dokuz daha yüz on. yüz on bölü iki elli beş. elli beş çarpı yirmi üçtü arkadaşlar. Nasıl bulabiliriz? Bu beş çarpı on bir demektir. beş ile yirmi üçü çarptığımız zaman ya da on bir ile yirmi üçü çarptığımız zaman iki yüz elli üç. beş çarpı iki yüz elli üç de bin iki yüz altmış beş olmuş olur değerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar örüntülü sayı grupları ile ilgili bir iki soru tipimiz var. Bunlar da son yıllarda özellikle T Y T'den sonra biraz daha ön plana çıkan soru tiplerinden. Bakınız burada diyor ki aşağıdaki şekilde karelerle oluşturulmuş bir örüntünün ilk dört adımı verilmiştir diyor. Buna göre örüntünün sekizinci adımında kaç kare vardır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Birinci adımında kaç kare var? Bir kare var. İkinci adımında kaç kare var? üç kare var. Üçüncü adımında kaç kare var? altı kare var. Dördüncü adımında kaç kare var? on kare var. Arkadaşlar burada birinci dikkat etmemiz gereken şey şu. Bunlar eşit miktarda mı artıyor? Yani ikişer ikişer, üçer üçer mi artıyor? Hayır. Bakın bu iki artmış, bu üç artmış. O zaman burada eşit miktar artma durumu söz konusu değil. Eşit miktarda artsaydı işimiz kolaydı. Mesela şöyle olsaydı, birincide bir olsaydı, ikincide dört, üçüncüde yedi olsaydı ve bana sekizinciyi sormuş olsaydı. O zaman derdik ki soru içinde soru çözmüş olalım. Bakınız bu artı üç, bu artı üç. Yani biz birinciden sonra sekizinciyi bulana kadar bu birinciye kaç tane üç ekleyeceğiz? yedi tane üç ekleyeceğiz. Yani birin üzerine yedi tane üç ekleyerek sekizinci terimi bulmuş oluruz. Eşit miktarda artsaydı. Ama soru öyle değil. Eşit miktarda artma durumu söz konusu olmadığına göre değerli arkadaşlar, şimdi sıkı durun. Size bu bir, üç, altı, on olayını çok karşınıza çıkacağı için öğretmek istiyorum. bir, üç, altı, on arkadaşlar dikkat. Bakınız bu bir, üç demek arkadaşlar ikinci basamakta bir artı iki demek. altı nedir peki?
bir artı iki artı üç. on nedir? bir artı iki artı üç artı dört. Yani bunu elde ederken bakın buna iki eklenmiş. Sonra buna üç eklenmiş. Buna dört eklenmiş. Bu şekilde gidiyor. Aslında bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Bakın bunun altına iki tane eklenmiş. Şunun altına üç tane eklenmiş. Bunun altına dört tane eklenmiş gibi düşünün. Dolayısıyla bakınız dördüncü terim birden dörde kadar sayıların toplamı olmuş oluyor. Üçüncü terimde birden üçe kadar sayıların toplamı olmuş oluyor. O zaman sekizinci terimde ne var arkadaşlar? birden sekize kadar sayıların toplamı vardır. Bu da sekiz çarpı dokuz bölü ikiden otuz altı yapmış olur. bir, üç, altı, on kafanızda yer etsin arkadaşlar. Çok karşınıza çıkar, haberiniz olsun. Evet, bir diğer sorumuz. Bunun da çok değişik versiyonları karşınıza çıkar. Temel olduğu için bunu da aldık buraya. onuncu satırdaki en küçük sayı kaçtır diyor. Bakın birinci satırda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki diye gidiyor. Yani şöyle gidiyor sayılar gördüğünüz gibi. Burada bir şey fark ettiniz mi? Bakın burada ne var? bir, üç, altı, on diye gidiyor. Yani bakın birinci satırın en sağındaki sayı bir. İkinci satırın en sağındaki sayı bir ile ikinin toplamı. Üçüncü satırın en sağındaki sayı bir artı iki artı üç. Dördüncü satırın en sağındaki sayı, en büyük sayısı birden dörde kadar sayıların toplamı. Bana onuncu satırdaki en küçük sayıyı soruyor bakın. onuncu satırdaki en küçük sayı dokuzuncu satırdaki en büyük sayının bir fazlası. O zaman ben şu mantıkla dokuzuncu satırdaki en büyük sayıyı bulayım. Nedir o da? birden dokuza kadar sayıların toplamı. Yani dokuz çarpı on bölü ikiden kırk beş. dokuzuncu satırın sonunda kırk beş var. O zaman onuncu satırın başında neyle başlayacak? kırk altı ile başlayacak. Şöyle de yapabilirdik. onuncu satırın en büyük sayısını bulurduk. on çarpı on bir bölü ikiden elli beş. Dolayısıyla onuncu satırda on tane sayı olacağı için terim sayısı formülüne de gidebilirdik. Ama bu şekilde daha mantıklı olacağı için siz değerli arkadaşlarıma bu mantıkla çözmüş oldum. Bu videomuzun son sorusu. Bu da çok böyle karşısına çıkan bir soru tipi. Genelde sevilmeyen bir soru tipi olduğu için buraya aldık. Bunu da pratik olarak beraber çözelim ve ardışık sayılardan, örüntü sayı gruplardan inceleri de bitirmiş olalım değerli arkadaşlar. Ne diyormuş sorumuz? A'nın her bir teriminin ikinci çarpanı iki artırılırsa A kaç artar? Önce şunu uygulayalım bakın. İki, her teriminin ikinci çarpanı. Bakın mesela iki çarpı üçten üçü. Bunu iki artıracağız. Buna dokunmayacağız. Buna iki artıracağız. Buna dokunmayacağız. Nokta nokta. Buna dokunma, bunu iki art. A kaç artar diyor. Yani ne demek istiyor? Yeni durumdan eski durumu çıkar demek istiyor bana. Peki bu çıkarma işlemini nasıl yapacağım değerli arkadaşlar? Çıkarma işlemini terim terim yapacağım. Bakın şöyle. iki çarpı beşten iki çarpı üçü çıkaracağım. Onu bir, bir kereyle şurada anlatayım size bakın. iki çarpı beşten iki çarpı üç çıkartırken hesaplayarak çıkartmayacağız. iki parantezinde beş eksi üç yapıyor. iki çarpı iki şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Buraya iki çarpı iki diyoruz. Şuna bakalım.
üç parantezinde altı eksi dört nokta nokta şuna bakalım. on dokuz parantezinde yirmi iki eksi yirmi. Şuradaki gibi. iki parantezinde beş eksi üç, iki çarpı iki yazmış olduk. Diğerlerinde böyle yani hesaplamadan yapıyoruz. Yani sonuç itibariyle bunu bulduğumuz zaman sonucu bulmuş olacağız. Peki bunu nasıl bulacağız? Farkındaysanız bütün terimlerde iki çarpanı var. iki parantezini alıyorum. Peki şuraya nasıl bulacağım şimdi? ikiden on dokuza kadar doğal sayıların toplamı. Yani birden n'e kadar gibi ama birden başlamıyor. Ne yapacağız peki hocam birden başlamıyorsa? birden başlıyormuş gibi. birden on dokuza kadar olan sayıların toplamını bulacağım. ikiden başladığı için birden başlamadığı için biri çıkaracağım arkadaşlar. Bakın bunu işlem yaparken buraları işlem yapıp ikiyi çarpmaktansa her şeyde pratik düşüneceksiniz. Her şeyi daha hızlı nasıl yaparım diye düşüneceksiniz. ikiyi dağıtalım içeriye. ikiyi arkadaşlar şuraya dağıttığınızda bu ikiler sadeleşir. on dokuz çarpı yirmi kalır. iki çarpı bir de iki yapar. on dokuz çarpı yirmi üç yüz seksen. iki çıkartırsak üç yüz yetmiş sekiz olmuş olur. Değerli arkadaşlar, örüntülü sayı gruplarından, ardışık sayılardan inceleri de, ince tipleri, ince soruları, böyle nokta atışı yapacağımız soruları sizlerle paylaşmış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın, mutlu kalın arkadaşlar.